Mersin'in Gülnar ilçesinde on gün önce kaybolan iki buçuk yaşındaki Müslüme'nin cansız bedeni bulundu. Mersin'in Gülnar ilçesinde on Kasım'da ailesinin kırsal alanda çadır kurduğu sırada kaybolduğu belirtilen üç yaşındaki Müslüme Yağal'ın cesedi bulundu. Kış mevsimi nedeniyle Mersin'in sahil kesimlerinde konaklama için göç eden Sarıkeçili yörüklerinden Yağal ailesinin on Kasım'da Yanıştı Mahallesi kırsalında çadır kurdukları sırada kaybolan kızları Müslüme'nin bulunması amacıyla yürütülen ve dün havanın kararması yüzünden ara verilen çalışmalara sabahın erken saatlerinde yeniden başlandı. Bölgedeki arama çalışmalarını Gülnar Kaymakamı Yunus Emre Bayraklı yöneltti. AFAD, İtfaiye, jandarma, komando ve belediye ekiplerinin katıldığı çalışmalara bölge sakinleri de destek verdi. Çalışmalarda Antalya İl Jandarma Komutanlığı bünyesindeki Pense adlı kadavra köpeği de kullanıldı. Kayıp kız çocuğunun cesedi çadır kurulan bölgeye yaklaşık yedi kilometre uzaklıktaki ormanda bulundu. Ekiplerin bölge ve ceset üzerindeki incelemesi sürüyor. Müslüme'nin yakınları acı haberin ardından gözyaşı döktü.